Evet arkadaşlar, bugün kendim GROWTOPİA indireceğim. Buradan gelip durun, ben GROWTOPİA'yı GROWTOPİA'yı indirmiştim. Buradan ben siliyorum. Sil. Sil nerede? Buradan silindi. Sonra Google'a gelip buradan e, GROWTOPİA var. Buna tıklayıp GROWTOPİA yazıp ilk baştaki official web siteye tıklıyoruz. Ondan sonra sonra arkadaşlar bundan doğrudan tıklıyoruz. Tıklıyoruz, tıklıyoruz. Ondan sonra sizinki Windows'a Windows, macOS'a macOS, App Store'sa App Store, Google Play'sa Google Play indirmek istiyorsan bu. Dur yanlış yaptım. Ay boş verin işte. Dur. Ee, tekrardan gidelim. Ben Windows benimki olduğu için Windows'a tıklıyorum. Ama iniyor. İniyor arkadaşlar. Zaten o kadar da yavaş değil. Yani bir dakika bir dakikada sürer bu. Ben de otuz saniye oldu. otuz saniye bile olmadan internetim otuz gigabayt olduğu için hızlı yani. Sonra bu kendisi açılacak galiba. Aç dedim. Ve açılıyor diyor. Galiba buraya eklenecek. Dur. Sayfa yenile. Yenile. Hmm.
Ya siz de buraya gel bak, buradan çık. Keşke hepsini hmm, Grow GROWTOPİA hemen yazdığınızda bu çıkacak. Ay, şimdi biz açmıştık ya. Sonra buradan next, next. Ya gari. Geçin next, next, install, install. Sonra bu böyle mis gibi iniyor. Bu insin. Tamam. Ne abone ve like atmayı unutmayın. Ben bu oyunu indirilip geliyorum. İndirip geliyorum. Evet arkadaşlar, indi. Sonra buradan indiğinde hemen kendisi açılıyor. Evet arkadaşlar, sonra sonra buradan gelip finish diyoruz. Ve bu kendisi açılacak. Hatta göstereyim. Bakın. Bakın arkadaşlar. Ben bunun tabi full ekranla full ekranla oynamak istiyorsanız buradan option aşağı e, full screen mode. Böyle karartı çıkacak. Tıkla. Bakın, ha oldu. Hmm, back. Play online. Ee, ben bunu tabi yapmıştım ama ben buradan hesap açamıyorum. Yani örnek diyorum, sallayayım. Bakın. Buradan hep bu çıkıyor yani. Bunun için V P N proxy açıyoruz. Tabi onu biliyorum ama bunu da bana yazarsınız yorumlardan. Çok mutlu olurum.